Hepinize merhaba. Jules Payot'un asla eskimeyen eseri İrade Terbiyesi'nden ilham alarak irade gücünün sırlarını çözdüğümüz bu yolculuğa hoş geldiniz. Hadi gelin, kendi kendimizin ustası olmanın yollarını birlikte keşfedelim. Hani bir yanınız bir şeyler başarmak ister, hedefler koyar ama diğer yanınız sanki sürekli frene basar, sizi geri çeker. Erteleme, disiplinsizlik. Aslında bu hepimizin içinde yaşadığı evrensel bir çatışma. İşte biz de şimdi tam olarak bu içsel savaşın kökenine, sebeplerine iniyoruz. İşte görev planımız da hazır. Önce tembelliğin o garip yerçekimini bir anlayacağız. Sonra irademizin gizli düşmanlarını tanıyacağız. Üçüncü adımda ustalık cephaneliğimizi kuşanacağız. Dördüncü adımda en güçlü silahımız olan eyleme geçeceğiz ve en sonunda da bu hayat boyu süren savaşı nasıl kazanacağımıza bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk bölüm tembelliğin yer çekimi. Biliyorsunuz her savaşta ilk kural nedir? Düşmanını tanımak. İşte bizim en büyük, en inatçı düşmanımız da tembellik ya da yazar Jules Payot'un ifadesiyle isteksizlik. Bu çok önemli bir tespit çünkü tembellik, hani bugün canım istemiyor gibi gelip geçici bir ruh hali değil, hayır. Tıpkı yer çekimi gibi sürekli ve istikrarlı bir şekilde bizi aşağı çeken doğal bir kuvvet. Ve bu kuvvete karşı koymak için de bizim de sürekli bir çaba göstermemiz gerekiyor. Mücadelenin doğası da tam olarak burada yatıyor aslında. Bir yanda anlık tutkular var, değil mi? Hani bir yanda gaza geliriz, bu sefer yapacağım deriz. Bunlar parlak bir ateş gibi, çok güçlüler ama çabucak sönüyorlar. Diğer yandaysa sürekli, hiç durmayan bir tembellik kuvveti var. O ateş gibi değil, daha çok bir taşı sabırla aşındıran su damlası gibi. İşte bu yüzden düzensiz, anlık çabalarımız o sürekli baskı karşısında hep yenik düşüyor. Ama burada çok kritik bir detay var. Tembelliğin iki farklı yüzü var. Birincisi, hepimizin bildiği o faydasız atalet hali. Yani ertelemek, hiçbir şey yapmamak. Ama ikincisi çok daha sinsi, dağınık çaba. Bazen en meşgul, en çok çalışan görünen insanlar bile aslında tembellik ediyor olabilir. Nasıl mı? Enerjilerini tek bir hedefe odaklamak yerine 10 farklı işe birden atlayarak. Oradan oraya koşturuyorlar ama günün sonunda elle tutulur hiçbir şey başaramıyorlar. Sonuç? Yine sıfır ilerleme. Peki bu tembellik dediğimiz düşman tek başına mı savaşıyor? Tabii ki hayır. Onun da müttefikleri var. Zihnimizi ve enerjimizi içten içe kemiren gizli sabotajcılar. İşte şimdi ikinci bölümde bu sabotajcıları bir bir ortaya çıkaracağız. Bakın, irademizi daha savaş başlamadan baltalayan iki tane çok tehlikeli felsefe var. Birincisi diyor ki, benim karakterim bu, ben değişemem. Bu kaderci yaklaşım deneme cesaretinizi bile kırar. İkincisi de bir o kadar tehlikeli, öz kontrol dediğin kolay bir şey, çok çabalamaya gerek yok. Bu da rehavete kapılmanıza neden olur. İşte bu iki düşünce yapısı sizi daha en başından yenilgiye mahkum eden iki zehirli tuzak.
Sadece düşüncelerimiz de değil, enerjimizi tüketen başka şeyler de var. Mesela, sizi sürekli hareketsizliğe teşvik eden, motivasyonunuzu düşüren bir arkadaş çevresi. Ya da zihninizi sürekli meşgul eden, gerçek hedeflerinizden uzaklaştıran o boş hayaller. Veya işte anlamsız dedikodular, gereksiz haberler. Bunların hepsi enerjinizi emen ve tembelliğe hizmet eden müttefikler. İşte bütün bu gizli düşmanlar bir araya geldiğinde adeta mükemmel bir fırtına yaratıyorlar. Hem sizi çaresiz hissettiriyorlar, hem de karşı koymak için ihtiyacınız olan o son enerji kırıntısını da tüketiyorlar. Ve siz daha harekete bile geçemeden kendinizi yenilmiş buluyorsunuz. Ama merak etmeyin, çözüm de var. Evet, sorunu anladık. Düşmanı ve müttefiklerini tanıdık. Şimdi sıra çözüme odaklanmakta. Ustalık cephaneliğine hoş geldiniz. Payot bize irademizi eğitmek için gerçekten çok güçlü silahlar sunuyor. Hazırsanız cephaneliğimizi doldurmaya başlayalım. İşte ilk ve belki de en güçlü silahımız, tefekkür. Yani odaklanmış düşünce. Aman bu kelime sizi yanıltmasın. Bu öyle boş boş hayallere dalmak falan değil. Tam tersi. Güçlü, faydalı bir fikri alıp ona yoğun bir şekilde konsantre olmak. Negatif düşünceleri zihninizden atmak için motive edici duyguları bilinçli olarak geliştirmek. Yani bildiğiniz aktif bir zihin antrenmanı. Peki bu pratiği nasıl yapacağız? Aslında 4 basit adımı var. 1. Kendinize güçlü bir fikir belirleyin. Mesela, disiplinli olmak bana gerçek özgürlüğü getirecek. 2. Bu fikre yoğun bir şekilde odaklanın, başka hiçbir şey düşünmeyin. 3. Bu fikrin size hissettirdiği duyguları, gururu, başarıyı, özgürlüğü tüm benliğinizle hissedin. 4. İşte bu güçlü duygunun aklınıza gelen ya sonra yapsam gibi zayıf olumsuz düşünceleri zihninizden süpürüp atmasına izin verin. Cephaneliğimizdeki ilk silahımız zihnimizdi. İkinci silahımız ise bedenimiz. Payot bu konuda çok net. Güçlü bir irade, sağlam bir fiziksel sağlık olmadan imkansızdır. Yani zihinsel gücümüz tamamen bedensel enerjimize bağlı. Bu kadar basit. Yorgun bir beden, yorgun bir irade demektir. Bu pazarlığa açık bir konu değil.
Enerjinin temelleri de belli. Dengeli beslenme, dinlendirici bir uyku ve düzenli egzersiz. Bu üçü iradenizin yakıtı gibi düşünün. Biri bile eksik olduğunda bütün sistem aksamaya, teklemeye başlar. Bu yüzden zihinsel savaşı kazanmak istiyorsak önce bu fiziksel temelleri sağlam tutmak zorundayız.
Tamam, zihnimizi ve bedenimizi silahlandırdık, cephanelik dolu. Ama şimdi savaş planının en kritik, en önemli kısmına geldik. Eylem. Unutmayın, dünyanın en iyi silahlarına da sahip olsanız onları kullanmadığınız sürece hiçbir işe yaramazlar.
İradeli bir hayat, öyle büyük destansı hareketlerle değil, sayısız küçük ve tekrarlanan çabayla inşa edilir. İşte bu cümle her şeyi özetliyor aslında. Yani zihniyetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Büyük göz korkutucu hedeflere değil, küçük, yönetilebilir ve en önemlisi her gün tekrarlanan çabalara odaklanmalıyız. Bu bir sprint değil, bir maraton. Sadece %1. Bu kadar. Basit ama inanılmaz güçlü bir rakam. Peki, nedir bu %1'in sırrı? Zaferin formülü tam olarak bu işte. Her gün sadece %1 daha iyi olmak. Bu küçük, tutarlı galibiyetlerle zamanla muazzam bir ivme kazanıyorsunuz. Bir gecede devrim yaratmaya çalışmak yerine her gün küçük bir adım atarak evrimleşmeyi hedefleyin. Yıl sonunda geldiğiniz noktaya inanamayacaksınız. Peki bu %1 felsefesini hayata nasıl geçireceğiz? İşte size çok basit 3 adımlık bir günlük hücum planı. 1. Yapacağın işi bir gece önceden planla. 2. Sabah uyanır uyanmaz hiç sorgulamadan, düşünmeden hemen başla. 3. Başladığın iş ne kadar küçük olursa olsun mutlaka bitir. İşte bu kadar. Bu küçük, tutarlı eylemler zamanla devasa bir irade gücü inşa edecek. Ve geldik son bölüme. Hayat boyu süren bu savaşı kazanmaya. Çünkü irade gücü tek seferlik bir zafer değil. Bu, ömür boyu süren bir ustalık yolculuğu. Zafere giden yol da buradan geçiyor. Hadi tüm savaş planımızı hızlıca bir özetleyelim. Birincisi, düşmanlarını tanı. Tembellik, seni aşağı çeken kötü fikirler ve enerjini emen her şey. İkincisi, odaklanmış düşünceyle zihnini yönet. Üçüncüsü, tutarlı eylemlerle, o %1'lik adımlarla gücünü inşa et. Ve son olarak, fiziksel sağlığını ne pahasına olursa olsun koru. İşte zaferin anahtarı bu 4 maddede saklı. Belki de tüm bu konuştuklarımızın en önemli, en umut verici mesajı şu. İrade gücü doğuştan gelen bir özellik değil. O hayat boyu bilinçli bir çabayla geliştirdiğimiz, güçlendirdiğimiz bir kas. Yani hiç kimse zayıf bir iradeye mahkum değil. Tıpkı bir sporcunun kaslarını çalıştırması gibi siz de doğru antrenmanla iradenizi bir şampiyonunkine dönüştürebilirsiniz. İradenizin efendisi olmak nihai özgürlüktür. Peki siz bu özgürlükle ne yapacaksınız? Kendi hayatınızın direksiyonuna tam anlamıyla geçtiğinizde ulaşabileceğiniz yerlerin bir sınırı yok. Bu sorunun cevabı sadece sizde. Seçim sizin.